Atatürk demek gökyüzünde dalgalanan bayrak demek.
Atatürk demek iyi bir lider, iyi bir yönetici demektir.
Atatürk demek düşmana dur demektir. Atatürk demek özgürlük demektir.
Atatürk demek her şartta okumak demektir.
Atatürk demek zeki bir devlet adamı demektir.
Atatürk demek müzik demektir.
Atatürk demek baş öğretmen demektir.
Atatürk demek fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirmek demek.
Atatürk demek benimsemek demektir.
Atatürk demek Çanakkale geçilmez demek.
Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından birisi kopmuş demektir.
Atatürk demek Kurtuluş Savaşı demektir.
Atatürk demek geçmişin mirasını geleceğe aktarmak demektir.
Atatürk demek akıl ve bilim demektir.
Atatürk demek dünyaya dur demek.
Atatürk demek barış demek.
Atatürk demek aydınlık Türkiye demek.
Atatürk demek cehaletle savaş demek.
Atatürk demek sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını sevmek demektir.
Anma Haftası etkinlikleri kapsamında okul olarak bir video çekmeye karar verdik. Bu videoda atamıza saygı anlamında, özlem anlamında bu videoda öğrencilerle birlikte güzel bir çalışmayı ortaya koyduk. Bu çalışmada da öğrencilerimizin fikirlerini, düşüncelerini aldık. Okul olarak bir farkındalık oluşturmak istedik ve böylece de 160 öğrenciyle bir çalışma ortaya koyduk. Bu çalışmayla da başarılı bir şekilde bir koreografi hazırladık ve sonucunda da atamıza saygıyı, sevgiyi bu önemli günde belirtmek istedik.
Ben bu çalışmada yer aldığım için çok mutluyum. Arkadaşlarımızla beraber çok güzel bir çalışma yaptık. Atamızı sevgiyle, saygıyla, minnetle anıyoruz.